Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnne rabbeke, şüphesiz ki senin Rabbin yâlemü bilir enne kesen tegumu kalkıyorsun. Bu teheccüd namazını Allah Teala anlatıyor Peygamberimiz hakkında. Edna yakınında min sülüseyleri gecenin üçte ikisine yakında kalkıyorsun. Evet. Ve nisfahu veyahut da yarısında kalkıyorsun. Ve sülüsehu veyahut da üçte ikisinde kalkıyorsun sen. Ve taifetün minellezine mâke. Seninle beraber işte olanlar da bir taifede seninle beraber gece kalkıp teheccüd namazı kılıp ibadet ediyorsunuz. Vallahu Allah yukaddirul leyle ve nehar. Gece ve gündüz takdir eden Allah'tır. Yani uzatan, kısaltan, evet. Alime bildi ki enlen tuhsuhu, siz onu sayacağınız, sayamayacağınızı bildi. İnsanlar işte, işte gecenin üçte ikisi mi, üçte biri mi bilemedikleri için sabaha kadar ibadet ediyorlarmış. Yani zaman yok, saat yok. Dolayısıyla diyor Allah Teala sizin sayamayacağınızı bildi de fetâbe aleyküm, sizin tevbenizi kabul etti. Evet. Fe akra'u, o zaman okuyun ma teyesseru minel Kur'an. Kur'an'dan efendim kolayınıza gelenini, en güzel bildiğiniz yerleri okuyun. Alime yine bildi Allah Teala en seyekûnü minkum, sizin olacak merza, hasta olacakları bildi. İçinizde zayıf olanlar var. İcabında ne yapıyorlar?
Hmm, bayağı.
E, sabaha kadar işte ibadet etmeye dayanamıyor, hastalanıyorlar. Ve aharını diğerleri ise, diğer biz bazıları yedribûne fil arz, yeryüzünde dolaşacaklar. Efendim yebdâun min fazlı, Allah'ın rızkını, fazlını, lütfunu aramak için, rızıklarını temin etmek için ticaret yapacaklar, başka yerlere gidecekler. Dolayısıyla Allah Teala bunları bildi de ve aharını diğerleri ise yukatilûne fî sebilillah, Allah yolunda savaşacaklar. Bunlar da var. E, adam hem sabaha kadar ibadet edip sabahtan nasıl şey yapsın, bunları yapsın? Yapamaz. O zaman fekra'u ma teyessere minhu, ondan kolayınıza geleni okuyun. Yani Kur'an'dan kolayınıza gelenleri okuyun. Evet. Ve akimus salat, namaz kılın. Ve atü zekata, zekatınızı verin. Ve ekrizullaha karzan hasene. Allah için, Allah adına da güzel bir borç verin. Tabi bunlar ne? İmkanı olanlar için efendim, herkes için değil, evet. Ve ma tukaddimu li enfusikum. Kendiniz için ne yaparsanız, ne takdim edersiniz. Bu takdim etmek önden ahirete göndermek manasına. Kendiniz için ne sevap yapar da ahirete gönderirseniz min hayır, hayırdan teciduhu, onu bulursunuz. Nerede? İndallah, Allah'ın yanında onu bulursunuz. Yani ahirette amel defterinizde onu bulursunuz. Ve o hayrun, daha hayırlıdır. Böyle işte o amelleri yaptığı onları kazanmak ve azamı ecren, ücret olaraktan en büyük bir sevaptır, bir karşılıktır. O zaman vestağfirullah'a, Allah'tan istiğfar dileyin. İnnallah, Allah Teala gafurur rahim, çok bağışlayan, çok acıyandır demiş. Evet, burada şimdi Müzzemmil suresi, müddessir suresi geldi. Şimdi bundan okuyacağız. Evet. Müddessir suresi de aynı. Aynı manaya geliyor. O da örtünmek, örtünme manasına geliyormuş. Yani Peygamberimiz işte bu iki ay sure arka arkaya gelmiş Peygamberimize işte ört, kalk işte kavmin uyar diye. Evet.
Bu surede yani aynı diğer sure gibi peygamberlik görevini tebliğ etmek için peygamberimize gönderilmiş bir sure. Evet. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla başlarım. Ya eyyühel müddessir. Ey bürünen adam. Aynı manaya geliyor. Desere de aynı, zemele de aynı. Evet. Örtüsüne bürünen adam. Kum kalk fe enzir uyar bak. Ey örtüsüne bürünen adam. İşte diyor burada efendim peygamberimiz şöyle buyurmuş. Bir gün diyor yürürken birdenbire gökyüzü tarafından bir ses duydum. Başımı kaldırdım, bir de baktım ki Hira, Hira'da bana gelen melek Cebrail gökle yek arasında bir kürsüye, kürsüye oturmuş. Çok korktum. Eve gidip beni örtün, beni örtün dedim. Bunun üzerine ey örtüsüne bürünen kalk ve uyar. Rabbinin büyüklüğünü an. Elbiseni temiz tut. Maddi manevi kirlerden uzak dur. Müddessir ayeti diyor. Nazil oldu. Ondan sonra vahyin daha arkası kesilmedi demiş. Ondan sonra vahiy geldi demiş. Bu iki sure arka arkaya Peygamberimiz işte göreve teşvik etmek için indirilmiş sureler. Evet. Kum kalk ve enzir uyar. Yani sen peygamberlik görevini yap, tebliğini yap. Ve Rabbeki Rabbini fekebbir. Rabbini büyükle. Yani tesbih et, Rabbini büyükle. Ve siyabeke fedahir. Elbiseni de temizle. Yani temiz tut. Ve rucze fehcur bak. Ve rucze kötülüklerden uzak dur. Yani pisliklerden uzak dur. Yani temizle manasında efendim. Ve la temnünne. Başa kalkma. Testeksür. Çok görerekten. Yani yaptığını çok görerekten daha başka çoğunu umma. Mesela hani gaz gelecek yerden tavuğu esirgemek gibi. Efendim böyle demiş. Yani insanlara verdiğini onlara işte, işte ben sana şunu yapıyorum bunu yapıyorum diye hani sağ elin verdiğin sol elin duymayacak şekilde ver manasında. Evet. Vel Rabbike Rabbin için fasbir sabret. Yani başına bir sıkıntı geldiği zaman kendin içinde Rabbin sana sabrı emrettiği için sabret. Feyza nukra finnâgur. O şey efendim sura üfürüldüğü zaman. Evet. Ee, <clears throat> fezalike işte o yevmezin o gün yevmin asir. Çok zor bir gündür. Yani o sura üfürüldüğü gün insanların işte diyelim ki e, birinci surda olabilir. Bu ikinci surda olabilir. Bu Allah'ın emri kalkma efendim. Alel kafirine gayri yesir. Kafirler hiç de kolay değildir. O gün evet. Zerni bak Allah diyor, bana bırak. Ve men halaktu vahide. Tek olarak da yarattığımı bana bırak. Evet. Ve cealtü onu kıldım lehu onun için. Ve cealtü lehu onun için kıldım. Malen mal memduden. İşte uzun ben uzattıkça uzattım yani çok mal verdim manasında. Ve beni yine şuhudu.
Tek olarak yarattığım kim?
Bu şimdi Velid bin Muğire ve Halid bin Velid'in babası.
Düşmanı bana bırak diyor hocam.
He, onu bana bırak diyor yani, evet. Evet. Ve benine şuhude, onu ben ne yaptım? Evlatlar verdim. Şuhud yani gözünün önünde yetişkin evlatlar verdim. İşte on on birden evlatlar varmıştı. Velid bin, işte Halid bin Velid de bunlardan biri.
Hı.
Çok böyle şeylermiş. Adam nam salmış. Kimse ne çocuklarına ne kendine bir şey diyemiyor yani. Mekke'nin diyelim ki şey hakimi konumunda yani. Evet. Ve mehhittü hazırladım ona lehu temhiden. Öyle bir şey hazırladım ki efendim işte mal mülk yani. Yani ne demek? Önüne serdim manası. Mal mülkü borç ettim verdim yani. Diyor ki evlat verdim, mal verdim, ömür verdim. Sümme sonra yetme umuyor en ezide daha fazlasını umuyor. Bunları verdim hem inkar ediyor hem de daha fazlasını umuyor. İşte Peygamberimiz burada diyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyur diyor. İsrafil suru ağzına koymuş, onu üflemekle emrolacağı anın izini bekleyip durmaktayken ben nasıl sevinebilirim buyurdu. Ashab-ı kiram bu beyandan çok etkilenmesi üzerine Allah'ın elçisi onlara hasbunallah ve ni'mel vekil, Allah bize yeter ne güzel vekildir deyiniz tavsiyesinde bulundu. Böyle demiş Peygamberimiz. Yani siz devamlı hasbunallah ve ni'mel vekil, Allah bize yeter efendim diye tesbihatta yapın demiş. Evet. Kella hayır. Allah Teala diyor ki hayır, yani o mal mülk daha fazla istiyor ama innehu kâne idi li ayatine anide. Biz ayetlerimize inat ediyordu. Efendim ne yapıyor? İsyan ediyor, kabul etmiyordu. Seürhikuhu sauda. Ben onu saud, o cehennemdeki ateş tepesine sardıracağım. Yani o cehennemde o ateş tepesine çıkmak için uğraşacak ama onu başaramayacak demiş. Şimdi bu o Saud'la ilgili de bir şey var. Onu da okuyayım diyor. Peygamberimiz diyor ki bu zorlu sarp yokuşu ateşten bir dağ olduğunu bildirmişti. Ateşten bir dağ sarp. Kafirin cehennemde yetmiş yıl boyunca bu dağa çıkacağını, yetmiş yıl boyunca da oradan aşağı ineceğini, bu iniş çıkışın ebediyen sürüp gideceğini haber vermişti diyor. Öyle bir dağ ki ondan çıkıp da bayağı oradan çıkıp kurtulacaklar. Tam böyle dağa çıkınca Allah'ın başka dedi, melekler diyor onları şöyle vuracak, geri aşağı düşürecekler onları. Neticede başarıya ulaşamayacaklar demiş. Evet. Sadakallahu lazım. Bu.